Stüdyoda ve canlı yayında şu anda Onur Akın var. Sana geçmiş olsun dileklerini iletiyor.
Evet, acil şifa diliyorum Nur Hanım.
Acil şifalar diliyor
Geçmiş olsun, çok
Çok teşekkür
sevgili Nur.
geçmiş olsun.
ediyorum. Sağ ol.
İlkay da aynı şekilde dileklerini iletiyor. Şu anda ezan okunuyor galiba burada. Biraz erken değil mi? Ya sele
Ay sağ ol.
Selalı.
okunuyor, sele okunuyor.
Allah razı olsun.
Dualarımız seninle. Şifalar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Şimdi bir yılda 30 kişiyi sildim demişsin.
Ay canım benim.
Niye?
30'u sanıyorum net söylemedim ama çok kişiyi sildim. Şöyle ki sildim. Yani kızmadım bile. Tabii ki ben çalışırken televizyonda hep başım ağrıyordu. Nasıl başım ağrıyordu ve sinirli oluyordum. Ve işi bıraktım 2,5 ay önce. Dediler ki yani buradan hani para alıyorsun şey. Yok yok dedim, kaçtım işten, bıraktım işi. Meğer hastalanmışım, o zaman başlamış. Panik atağım diye yaşadım işte, bir kere doktora, 3 kere gittim aynı doktora. Panik atağım diye yaşadım. Meğer bu hastalıkmış. Çünkü benim kız kardeşim fark etmiş benim tavırlarımı, hareketlerimden. Bana ağlayarak telefon açtı. Dedi ki seni dedi hastaneye doktora götürmek istiyorum, ne olursun. O ağlayınca ben de dayanamadım. Tamam götür dedim, gittik. Tabii bunu söylediler. Ağustos'un 1'i miydi? Yalan olmasın, 2'si falan. İşte 8'inde mi ne ameliyata alındım. Şeyleri gördüm. İyi gün dostu, kötü gün dostu görüyorsun tabii ki böyle zamanlarda. Ailem önce, aileme minnettarım. Dostlarım var onlara ve hiç tanımadığım o telefonlarla hastaneyi aramışlar. İnanın hastanedekiler bana sonradan söyledi. Tabii ki benim ağırdı. Çok şey hatırlamıyorum. Mesela bir hafta, 10 gün. Sonradan anlattılar ne kadar çok ve doktorum, profesörüm dedi ki ya dedi Nur Hanım dedi telefonlar kilitlenmiş dedi. Ondan sonra Allah razı olsun. Onlara teşekkür ediyorum. Tabii ki şeyler de vardı. Nankörler, gelmeyenler, sormayanlar da vardı. Ama hiçbir şeyi artık kale bile almıyorum Ali Beyciğim, canımın içi. Sen beni çok eski tanırsın. Sıfır zamanımdan bilirsin beni.
Evet.
Butikçi dönemimden tanırsın.
80'li yıllardan tanırım.
Karakterim,
Harbiye'ydi değil mi?
evet, karakterimi bilirsin, tarzımı bilirsin.
Evet.
Bu hastalıkta tabii alındığım çok insanlar oldu. Ama şimdi örtüm yani. Örtüm niye? Sağlığım çok önemli. Çok çok önemli.
Ya sağlıktan başka hiçbir şey kafaya takma ondan.
Evet.
Ya bu tip rahatsızlıklarda moral motivasyonu da çok etkin. En azından gördüğümüz tedaviler kadar. Moral motivasyonunu yüksek tutarsan yani sahte dostlar olsa arasa ne olacak, aramasa ne olacak?
Aman hiç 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 hiç.
Evet. Canları cehenneme.
Az olsun temiz olsun. Mesela Hülya Avşar ilk günden bugüne kadar her gün 2 kere beni arar. Beni alır yemeğe götürür ki ben yemek falan da çok iyi yemiyorum. Ona Allah razı olsun o Ebru Gündeş o hastanede bir günde 2 kere, tabii odama giremiyorlar yasak ama hep bütün kafede oturuyorlar. Allah razı olsun o Ebru'nun da ve Tarkan, yani Tarkan inanamıyorum nasıl bir çocuk o. Telefonlarla bana moraller, yazılar telefonuma. Eksik olmasınlar. Bülent Hanım öyle, Sibel Can yani Seda Sayan. Bunlar unuttum.
Ben show business'ta sanatçılardan sana göre insan güvenilecek kimdir diye sorduklarında hep üç isim veriyorum. Diyorum ki bir Sezen Aksu, iki Hülya Avşar, üç Tarkan. Yani güvenirim de söylediklerine de itibar ederim. İnsan olarak da kefil olurum. Sen ikisini saydın bu isimlerde. <laughs>
Ay Sezen Aksu.
Yanılmamışım.
Sezen Aksu hayranıyım da ben de onu çok severim.
Evet.
Çok çok çok. O da başka bir şey yani.
Evet. Yani ne oluyor? İşte kötüler aklımıza gelmiyor, iyilikler geliyor. Gerçi ben Akrep Burcu olarak iyilikleri unutuyorum da kötülükleri unutmuyorum.
Evet, iyilikler.
Öyle bir pis tarafım var.
Ben de Aslan Burcu'yum. <laughs> Ay canımın içi bak ne kadar duygulandım.
Evet.
Şu an titriyorum böyle.
Evet.
Ondan sonra hayat bu. Her şey başımıza gelebilir. Sağlık durumu. Tabii ben kendime kızdım. Yani panik atağım diye yaşamışım. Kendi kendime panik atağım. Meğer o hastalık işte o beyin tabii. Beyine doğru yürüyor.
Ya zaten bazı şeyler de bizim yetiştiriliş kültürümüzde bazı hastalıklar vardır. Onlar hep başkalarının başına gelir sanıyla hareket ederiz. Yani beni bulmaz. Hep başkasını bulur. Hep uzakları bulur. Halbuki öyle değil. Herkesin potansiyel ummadığı bir hastalıkla karşılaşma şansı var. Çünkü Canlıyız, sokakta tesadüfen geçerken başına balkonun PVC'si kopuyor, gelip vuruyor. Hayatının son nefesini vermiş oluyor. Yani ya pamuk ipliğine bağlı bir hayatımız var. Onun için çok fazla dünyalığa dalıp öfkelenmemek lazım. Her ne kadar ben yayına yarım saat geçirdiğimiz için birkaç yüz tane hücremi tükettiysem de işte frenleyemiyoruz yani.
Başkası yapması. <laughs> Peki
Ah, acayip canım benim ya, duygulandım senin sesinle ya.
Evet, eyvallah. Evet, evet.
Aklıma neler geldi. Ben şimdi her gün hastaneye gidiyorum. İkinci 1,5 ay önce. Hastaneden sonra hemen atölyeme dönüyorum. Atölye yani her şeye veda edebilirim ama atölyeme edemem. Niye? Çünkü çok emek verdim diye, yıllarımı verdim diye. Ondan sonra telefon konuşmam çok azaldı. Hiç telefonla çok işim yok. Ondan sonra çok böyle sesini bile duymuyorum telefonun yani. Bu yazıyı mesela seni gördüm, hemen açtım ya bugün. <laughs> Bir saat önce.
<laughs>
<laughs> Bir saat önce. Yani hayat bu. Şu an şöyle bir durumdayım. Rabbim önce, sonra ailem, kız kardeşim, erkek kardeşim, birinin eşi yani kocası, Allah razı olsun bizim gelin, kuzenlerim, sülalem. Ondan sonra işte bir de bir grup arkadaşlarım var. Çok sevdiklerim. Ondan sonra yani ay konuşamıyorum, dilim dönmüyor. Rabbim bu. İnşallah daha iyi olacağım. Bakalım yani.
İnşallah. İnşallah tıbbın çabası ve sevenlerinin dualarıyla.
İnşallah.
bir cümle soracağım Ali abi
Evet, evet, çok dua
Evet,
röportajda.
alıyorum.
evet, evet.
Çok dua alıyorum. Allah razı olsun duayla.
Şimdi sevgili Nur Yerlitaş, o röportajınızda diyorsunuz ki kendime hep kızıyorum.
Evet.
Neden 3 yıl yaptığım moda programında kendimi o kadar yordum, yıprattım, üzdüm, sıkıntıyı içime attım. Değer miymiş? Asla. Yani o programda yaşadığınız o stres de hastalığı tetiklemiş olabilir mi? Böyle mi düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim annem genç yaşta, yaşlı değildi yani, vefat etti. Ondan sonra şey yaşadım ben, bir bunalım yaşadım. Şeye gittim, çok affedersiniz, göğüs estetiğine. Orada şey çıktı bende, kanser çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra Alındı zaten, çalışıyordum. Neyse çalışmaya başladım.
Ha, o tesadüfen mi yani göğüs operasyonuna gitmezsen estetik için çıkmayacaktı ortaya.
Yok, çıkmayacaktı.
Bu ne zaman olmuş abi?
Demek ki
Ne zaman oldu? Kaç yıl oluyor?
3 yıl. 3 yıl.
Ha, program zamanı yani.
2, 3 yıl. Aha.
Program devam ederken.
Programdaydım o zaman ama şeydik, tatildik yani.
Hı hı. Hı.
Sonra tekrar dedim ki ay gireyim ben dedim, hani şeyi unutayım, hastalığı unutayım. O program biliyorsunuz beni çok yordu. O kadar yordu ki sabahlara kadar o çalışmak. Sonra oraya gelen kızlar herkes hayatını anlatıyor ama biz yayın yapamıyorduk tabii. Öyle hayatlar gördüm, öyle şeyler gördüm, öyle uykusuzluk gördüm. Demek ben orada hastalanmışım.
Yani oradaki dramlar, ekrana yansımayan dramlardan demoralize oldum diyorsun.
Yani tabii onların da çok etkisi oldu.
Evet.
Ondan sonra zaten bu şeyden sonra oradan ayrıldım. Bir de biliyorsunuz bir olay oldu, şehitler olayı. Orada büyük günahım alındı. Onun ispatları şu an elimde. Çünkü yılbaşından 3 gün önce hukuktan bütün ki avukatım çok hemen eve geldi, şeyleri getirdi. Çünkü kız kardeşime kızdığım ispatları var ama o şeyde yoktu, o konuşmada yoktu. Çünkü kız kardeş, küçücük söyleyeyim mi bunu?
Söyle.
Biz bir davete gittik. Gitmeyecektim. Son anda gittim. Ben öyle çok davet, yani her davete koşmam. Her neyse Serkan Kaya'yı dinliyorum. Soda limonumun önünde de telefonumu koydum. Ben zaten gözlüksüz göremem. Kız kardeşim şeye telefonla yazıyor Serkan Kaya'nın eşine. O da yanımda oturuyor. Diyor ki Nur'a söyle diyor. Çok küfür yiyor diyor. Şehitler var, Nur eğleniyor diyor. Araştırdım diyor. Katiyen diyor şehit yok ama diyor şeyini kapasın diyor canlı yayını. Kız da bana söyledi bunu. Ben de sinirlendim. Aslında oradaki sinirlenmem kız kardeşime, bunun ispatı var yani.
Evet.
Ondan sonra ben yalan konuşur muyum? Beni biliyorsun.
Evet.
Hani ispatı var. Ondan sonra tabii orada da çok etkilendim. Çok hakaretler yedim.
Hı.
Haksızlığa uğradım diye düşünüyorsun.
Çok haksızlığa uğradım.
Evet.
Benden iyi gün gören insanlardan ben Rabbime havale ettim ama ben bunun çok şeyini gördüm. Ah alanların başına neler geldi. Ondan sonra bak şu an sesim bile titriyor. O tabii o hastalığımda O da etkilemiş herhalde, tetiklemiş beni. Tabii ben hep panik atağım diye yaşadım yani. İşte şimdi hamdü senalar olsun inşallah her şey iyi olacak.
Ya önüne bak, arkanı boş ver, arkana olmuş bitmiş.
Ama
Tarihi değiştiremiyoruz.
sen beni tanırsın değil mi şeyimi?
Evet.
<coughs> Az çok. Karakterimi tanırsın. Ben vicdanlı bir kadınım.
Evet.
Biraz deliliğim vardır, moda delisiyimdir şeyim ama ben insanlara hep bir şeyim vardır yani saygım vardır. Ama çok kötü insanlarla da tanıştık. Çok kötüleri de gördük, iyileri de gördük ama kötüler daha fazla. Ama ben önüme bakıyorum, Rabbim diyorum.
Evet.
Sağ, ne yapalım? Hayattır bu, kaderdir bu.
Evet.
Ondan sonra seni çok...
Kötülerin canı cehenneme.
<laughs> Canım benim.
Ben orada karşılayacağım onları. Gel. Gel.
Ay canım benim, ben senin karakterini çok iyi tanırım.
Gelin gelin. Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Nur Yerlitaş, biz de programda iyileri ağırlıyoruz.
Çok iyi bilirim.
Bize gelin.
Evet.
Burada birlikte sohbet edelim.
Ay inşallah çok bana davetler var.
Ha, sen şimdi şey yapma, ne mühendisler, doktorlar istedi de.
Fakat
<laughs> Ha, biz istiyoruz,
yok yok
<laughs>
o ayrı.
inşallah şeylerim bitsin.
<laughs>
Bitsin.
Sanıyorum ki 10 günüm var.
Önce sağlık. 10 gün sonra mı?
Önce sağlık. Sana Allah yukarıda, Rabbim şahit biliyorsun, yıllardır tanırım. Yıllardır çizgini bozmadın.
Eyvallah.
Çok iyi bir yerdesin.
Sağ ol. Ramazan'da ağırlar seni.
Aa canım benim, artık ben gelirim tabii ki, seve seve gelirim.
Tamam.
Kendim bakın ay ne kadar heyecanlandım. Dilim falan kurudu yani.
Seni buradan şeye götürürüz.
<laughs>
Yuşa Hazretlerinin türbesine.
Vallahi söz.
Aa gelirim gelirim gelirim, her yere giderim, her yere biliyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Ben Arap kızıyım.
Biliyorum.
Babam Karadeniz, anam Arap.
Biliyorum. Bir tarafı Laz, bir tarafı Arap.
<laughs>
Orta, evet.
Aa, ne diyecektim, dur kafam. İlaçlardan biraz unutkanlık var. İsim unutuyorum. <laughs>
Ya ben doğuştan isim tutturamıyorum, sen ne diyorsun ya?
Ya bende de şey oldu.
<laughs> O şey bellek doluyor, bellek. İnsanın belleği doluyor. Yani böyle istiyorum ki belleğimi şöyle Allah bana lütfetse şuraları temizle dese şu kadar resetle.
Resetlesen.
O kadar çöpe atacaklarım var ki atamıyorum onlar. Onlar da kalıyor. Yeni isimleri tutturamıyorum.
Ay, senin karakterini ben çok iyi tanırım.
Evet. Evet, sağ ol. Mesela stüdyomuzda Onur Akın mı, Onur Kumbaracıbaşı mı?
Beni
Karıştırabilirim. O da öyle aksaçlı. <laughs>
Ay çok çok selamlar yanımdaki
Tamam.
Selamlar, acil şifalar diliyorum.
çalışanlara. Çok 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 çok
Öpüyorum, tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Acil şifalar.
Ha.
sevgiler.
Sağ ol.
Dur başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Sağ olsun.
Her zaman çok başarılısın zaten.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Eşine çok sevgiler.
Tamam.
Benim yerime öper misin onu?
Tamam, öperim.
<laughs> Hadi yine Allah'a ısmarladık.
Hadi. <laughs> Sağ ol.
Çok
Sağ ol.
Evet.
Hoşça kal.
teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Geçmiş olsun, tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah, sağ ol.